Walter Allah aşkına nerelerdesin? Gus Fring ölmüş. Suratının yarısına kezzap atmışlar. Haberin var mı?
Kocanı tanı. Emeklilik gibisi yok vallahi. Tarla, tezek, tavuk, inek. Mike abi. Hı, Gus Fring ölmüş. Seni amına kodumun kolu. Kaç sezondur senin bokuna başımıza gelmeyen kalmadı. Gel.
Kanka dur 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 dur. Ne yapıyorsun yo?
Çekil sikeceğim belasını.
Ya bir dinle adamı Allah aşkına.
Jesse çekil diyorum.
Allah adı verdim ya.
Oğlum Gus Fring bizim met pişirirken kaydetmiş hep. O bilgisayarı bulmamız lazım. Ne? Seni de mal toplarken kaydetmiş. Bas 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 bas. Amirim bir bilgisayar var mıydı mesela deliller arasında? Evet. Evet bilgisayar. Arkadaşlar siki tuttuk. Hepinize hayatınızda başarılar dilerim.
Nereye gidiyorsun ya?
Baba kaçar. Emniyet müdürlüğünde oğlum laptop. Ben hallederim. <laughs> Nasıl yapacaksın la?
Yapar.
Siz benimle daşşak mı geçiyorsunuz oğlum?
Kanka piç misin? Mıknatıs tabii. La zeki adamsın ya. Mr. White bence olmuştur.
Acık bekle.
Abi içeriden paldır küldür sesler geldi yeter.
Bu daha vermedim coşkuyu.
Abi gidelim tırsıyorum.
La bir dur.
Tamam işi garantiye almaya çalışıyorsun anlıyorum dostum ama.
Amına korum. Kanka gel beraber met işine girelim. Jesse sen ben. Sen ben Jesse.
Ne fark eder oğlum?
Yok ben almayayım hacı. Bir düşün ya. Süper olacak lan.
11 tane sütü bozuk bizi ele verebilir.
Hangi ele?
Anlamıyor musun Mike? Senin adamlarının hepsini 4 kolluya bindirmen lazım.
Afiyet olsun. Ne lan bu?
Abi kadın dedi ki alayını öldür ben sana adam başı 10.000 dolar vereceğim. Yani ben de SSK'mı dışarıdan kendime diyorum o sebepten.
Ne dedim lan ben sana?
Mike Allah musab çarpsın çok tırstım ya ele verirlerse bizi diye.
Bize metelamen lazım.
Metilamin.
Tam söyleyemiyorum adını.
Neden?
Çiftlik kuruyorum. Niye olacak? Met işine giriyoruz. Walter. Matt hastaymış. Hangi Matt? Damon. Ne diyorsun oğlum? Şifreli konuşuyorum.
Abi Gus ölmüş. Bizim paralar ne olacak?
Ödeyeceğim ben, rahat ol.
Adam ölmüş diyorum abi nasıl olacak Allah sen? Para olmazsa biri ele verir hepimizi.
Ele verirlerse ne olur biliyor musun? Sikerim. Bakın beyler bundan böyle beraber çalışıyoruz. Ama böyle dedim diye götünüz kalkmasın. Ben, Heisenberg ve Yo Bitch yine başrolüz. Siz yan karakterlersiniz. Tamam mı?
Tamam Mike.
Mike yok, Mike yok. Bak canlarım anlatamıyor muyum oğlum? Artık bize isimle hitap etmeyeceksiniz. He abi, tamam abi, olur abi. Hitap bu.
Senin kocan da çok suçlu birine benziyor. Uyuşturucu işinde mi acaba? Benimle dedikodu yapma canım istersen. Niye ne olacak ki? Bu dizinin şerefsiz kadını benim çünkü.
Söylesene lan.
Dur tartsın yav.
Bu 3,5.
3,5 kilo.
Malın gözüne vurduk dostum.
Vurduk valla. Gitmeden böcekleri de öldürelim de.
Aynen ya.
Aynen yo ne la.
Anne gel film izliyorum babamla anne.
Skyler aynen gel, bu saatte yapacak orospuluk olamazsın. Film izle acık.
Orospuluk mu? <laughs>
Evet, 9999 dolar. Bir dakika hacı. O bir doları fark etmeyeceğim mi sen? Sadece bir dolar mı oğlum? Bu dağıtıcıların payı, bu satıcıların, bu ilaçlama şirketinin, bu SSK'ları, bu da Sodexo'ları. Sodexo mu? Aynen, aç mı kalsınlar? Bu da hapistekilerin sus payları. Mike az daha Allah az oldu. Hı? Oğlum bize askeri ücret kaldı la. Adamlarımın parası verilecek. Alın teri diye bir şey var. Dert belanı sikerim.
Senin ödemelerin beni bağlamaz kardeş. Hey hey. Benden alın yo. Tartışmayın. Gerek yok.
Yok yok Jess, sen şey yapma. Al amına koyayım. Günü geldiğinde ben bu adamın ebesini atlayacağım. Walter abim dediydi dersin.
Met işine tekrar girdim Walt. Başımıza bir hal gelirse ne yaparız?
Başımıza senden başka ne gelir kızım? Söylesene.
Yani kötü adamlar tehlike olursa diye.
Daha sana kaç kere anlatacağım ya. Ben diyorum I am a danger, sen diyorsun Power Ranger Skyler.
Hank amca görmen lazım. Babam bir uyuşturucu yapıyor. Nasıl?
<laughs> Ha sen kalk siktir git oğlum, geç oldu.
Ne oldu?
Bizim oğlan böyle işte. <laughs> Hiç unutmam bir gün. Baba dedi. Joystick'in üzerine otur. Neyse bunu anlatmayayım, boşver.
Skyler ne yapıyorsun?
Haydi.
Skyler su soğuktur, cırcır olacaksın.
Tatlım üşüteceğim bak, çık istersen.
Skyler haydi aldı karı. Walter bir şeyler yap, atla kurtar kadını.
Su göt kesiyor Mary. Polis alan kocan. O atlasın amına koy.
Ay onun bacağı sakat, yüzemez.
Az dursun çıkar şimdi.
Walt karın kafayı yemiş biliyorsun değil mi?
Aynen biliyorum. Ara ara böyle orospuluklar yapıyor.
Evet haklısın ama onu da böyle kabul etmek gerek. Kadının rolü bu.
Lan milletin yanında niye abuk subuk hareketler yapıyorsun? Adam narkotiğin başına geçmiş. Beni mi yakalatacağım?
Ya yüzesim geldi acık.
Ha yüzesin geldi. Suyun dibinde öyle 3 dakika bir nefesimi tutayım. Acaba bahsettikleri beyaz ışık gerçekten görünüyor mu dedin değil mi gerizekalım benim?
Ya tamam be.
Şu yaprak dökümü halinden kurtul. Yarın akşam eve geldiğimde mutlu bir kadın görmek istiyorum. Anladın mı? Bak bak hele tipe bak. Evde bildiğin 3. sınıf şiveli dramatik aşiret dizisi çekiliyor amına koyayım.
Buradan buraya gidecek bir tren var. İçi full metilamin dolu.
Sen nereden biliyorsun la bunu?
İşim bu benim.
He treni soyalım yani. Walter bak ben bu kadını ikidir öldürelim diyorum, siz engel oluyorsunuz.
Hayır hayır öldürmek yok ama bakın canlarım ben size her bilgiyi vereceğim. Bana güvenin siz ya.
Oğlum niye odaya kapattın kendini, aç.
Ne?
Ergen gibi kendini niye odaya kapatıyorsun Junior? Mustang'in var artık, ona göre davransana yavrum.
Annem Hank amcalarda kal diyor baba. Beni istemiyorsunuz artık.
Anneni tanımıyor musun oğlum sen kaç sezondur? Bak şimdi bir şey diyeceğim, parodi çok küfürlü olmuş diyecekler. Kapatalım bence mevzuyu. Malın amına koyduk, malın amına koyduk.
Yaşasın metilamin bitch.
Ehe.
Ehe. Lan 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 ananı sikeyim.
Bu akşam da bayağı soğuk ha. Kanka takma kafaya bu kadar yo. Belanı sikerim. Bir de konuşuyor.
Kararımı verdim. Artık yokum beyler. Oldu o zaman. Dağıtım işini Jesse devralır. Gül gibi geçinir gideriz.
Abi aslında ben de yokum.
O ne demek lan?
Yoruldum Walt abi. Zalimlerden, hayınlardan, günlük dizilerden emekliye ayrılacağım.
Emekliye.
Evet, emekliye.
Emekliye.
Abi selamun aleyküm. Bak şimdi Mike dedi ki malın alıcısı varmış, satalım 5'er milyon dolar alacağız.
Sen de buna okeysin.
Abi 5 milyon dolar diyor, gözünü seveyim.
Kim lan o adam? Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam kardeş.
Şimdi bizim pazarcıya 5 milyon lirasını veriyorsunuz. Sonra benimle ortak oluyorsunuz. Kardan da %35 alıyorsunuz. Anlaştık.
Kardeş sen yürek değil direkt taşak yemişsin galiba.
Anlaştık mı dedim.
Kimsin la sen?
Adımı söyle bakayım.
Nereden bileyim la?
Çikita Muz şarkısını yazan adamım.
Bok sen yazdın. Ajdar yazdı onu.
Şimdi adımı söyle bakayım.
Mahmut Tuncer. Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim ley, goddamn right caydım.
Oğlum nasıl posta koydum ama. Adamların hepsi beni bir bok sandı ha. Neyse şu tankın içini temizle de işimize bakalım hadi.
Abi ben artık yokum yav. Payımı ver. Siktir olup gideyim.
La anladık tamam yoksun. Acık da benimle çalış çıkarsın.
Yok çıkıyorum ben.
Bana yardım etmezsen zırnı koklatmam.
Mr. White biçilik yapıyorsun.
Evet yapıyorum, ne oldu?
İyi öyle olsun. Şimdi gidiyorum belki. Ama sana hakkım haram olsun. Anladın mı? Haram olsun.
İyi tamam siktir git. Bir daha da gelme. Siktir git.
Hank ben sana ne dedim? Kodumun pazarcısıyla uğraşma demedim mi oğlum? Artık müdürsün. Azıcık götünü büyüt diyeceğim. Zaten büyük. Biraz müdür gibi davran, gözünü seveyim. Haklısınız başkanım ama met satışları hala devam ediyor. Hank belanı sikerim, hala met diyorsun. Bırak diyorum, bırak. Başka dosya mı yok koca emniyette? Tamam abi. Abi ne ya? Değil mi?
Mike amına koyayım, madem kaçıyorsun bizi ispiyonlayacak adamların listesini ver. Alırsın.
Jesse ile ben göte geleceğiz ama. Kodumun pazarcısı.
Çok pis boku yedin Walter. Ben sana söyleyeyim oğlum. Götü kurtarayım derken dübürü kaptırdın. Mike'ı niye öldürdün ki? Hayır yanlışsam yanlışsın sinek de. Neyse bunu da giderken yaka. Seviyorum ben böyle ışığın etrafında gereksizce uçmasını. Biliyorum aptalca. Ama mesela siz de evlenme programı seyrediyorsunuz. Bu ışıkların bir de yakanları varmış. Bizim dayıoğlu geçen aa ışık diye bir atılmış. Çat! Öldü gencecik sinek.
Ne istiyorsun şimdi benden?
Şu hapishanede 9 adam varmış. Alayını öldüreceğim, listeyi ver.
Şifreli konuşur musun? Açık alandayız.
Şu hapishanede 9 tane adam varmış. Alayını sikeceğim, listeyi ver.
Çok gerginsin, dikkat çekiyoruz. Neyse, Mike'a ne oldu? Lütfen şifreli cevap ver.
Siktim.
Adam manyak beyler. 9 adamı 3 farklı hapishanede aynı anda öldürün diyor.
Nasıl yapacağız abi?
Ne bileyim Allah sen. Şşt dayı. Bunu başka şekilde halledemiyoruz mu? Adımı söyle bakayım. Yok tamam hallederiz, anladım. Şimdi şarkı söylemeye başlayacak, kafası sikecek. Neyse ne diyordum? Bak şimdi gerizekalı. Artık Jesse yok. Dolayısıyla bana yardım edeceksin.
Emredersin abi.
İki hidrojenle oynayıp kendini Faraday sanma, ümüğünü sıkarım.
Tamam abi.
Şimdi söyle bakayım. İlk ne yapıyorsun?
Metilaminleri boşaltıyorum.
Hayır mal. Git bana çay koy. Hanım niye getirdin beni buraya gece gece Allah aşkına? Hayır başta söyleyeyim, öldüreceksen başrolüm yemez.
Ah bunun için getirdim. Nasıl? Her para birimi var. Euro, dolar, dinar, Türk lirası ne ararsan.
Niye depoya koydun?
Ayakkabı kutusuna sığmadı. Allah adını veriyorum Walter. Artık bırak şu işi, kurban olayım. Bak burada 7 sülaleni doyuracak değil, 7 sülaleni bozacak para var. Niye geldin?
Geçiyordum öyle sana milyonlarca dolar para bırakayım dedim.
Allah Allah yo.
Aynen la, korkmana gerek yok, dış kapıda.
O kadar parayı kapının önüne mi koydun?
Aynen.
Türk olmadığın nereden belli bitch.
Meti bırakıyorum. Artık yapmıyorum. Hadi çay koy.
Hacı kaç sezon oldu? Kim bu kodumun ibnesi bulamıyoruz işte.
Bulursun ya, takma kafana.
Neyse ben sıçmaya gidiyorum. Bir şey isteyen var mı? Herkesin surat da bir tuhaf oldu sıçmaya gidiyorum deyince. Sanki siz sıçmıyorsunuz Allah'ım.
Biraz Amerikalı olayım, sıçarken dergi falan okuyayım. Bu neymiş lan? En sevdiğim saygılarımla sizinle çalışmak benim için on...
Walt kurban olayım, işe geri dön. Malların kalitesi düştü.
Bitti diyorsan bitti demektir kızım. Dönerse senindir, dönmezse zaten hiç senin. Başka bir arzunuz var mıydı acaba?
Walt, alıcılar eskiden met içiyorduk, şimdi at boku gibi bir şey oldu. Nerede eski metler diyor.
Fiş ister misin sevgili müşteri?
Kimdi o kadın?
Tekrar işe çağırıyor ben gibi masum adamı. Bir şeydi şuna ya.
Bana baksana sen. Şimdi siktir olup git buradan. Nasıl anlama? Bir daha gelirsen seni yollarım yellos.
Selam bacanak, ne yapıyorsun?
İyi.
Ya benim bir kitap vardı tuvalette, sen mi aldın? Hayır aldıysan Mahmut Tuncer olduğumu anlamışsındır. Bu arada benim arabaya takip cihazını da sen taktın herhalde. E çözmüşsün davayı.
Amına kodumun katili.
Yanlış yapıyorsun bak. Bacanak.
Skyler beynimde filler tepişiyor şerefsizim. Her şeyi şimdi anlıyorum biliyor musun? Çocukları niye bize gönderdiğini, havuza neden girdiğini. Ben de diyorum bu karı niye mal mal hareketler yapıyor ya. Walter yüzündemiş. Şimdi bana her şeyi anlat, tamam mı? Şu herifi içeri tıkalım. Hank bilmiyorum. Sky. Yap bir orospuluk söyle işte.
Adam parasını niye depoya koymuş ki? Ne bileyim, bir varile doldurup teslim edecekmişiz.
Ananı satayım.
Oğlum bu ne lan?
Ben uzanıyorum hacı.
La kalk, paralar ezilecek.
Gel gel az yat.
Oğlum bunlara bir şey olursa adam bizi keser la.
Gel yat gel.
Sikerler. Skyler. Ölüyorum hatun. İstediğin oldu sonuçta. Senden son isteğim. Paraları gömdüm. Onları polislere verme. Bilimsellik terlerim onlar benim.
Polislere hiçbir şey anlatmadım Walt.
Vallahi mı?
Aynen.
Kalkayım ben o zaman.
Kalk hadi.
Baba, ben Mary teyzeme gidiyorum.
Neden lan?
Beni çağırdı. Hank amcanın bilgisayarı bozulmuş.
Dur la dur dur dur. Gel içeri gel, az bir şey konuşacağız. Bak şimdi teyzenle enişten kıymıksız, katıksız, süzme şerefsizler, tamam mı?
Nasıl şerefsizler?
Oğlum şerefsizin nasıl mı olur soruya bak. Artı 9 şerefsizler. Oldu mu? Uyuşturucu sattığımı öğrenmiş Hank.
Anladım da. Makyaj niye?
İbnelik hafiften. Şimdi biz onlarla bir yemek yiyip şerefsizliklerini ölçeceğiz, tamam mı?
Niye çağırdın lan bizi buraya pismetçi?
Direkt konuya giriyorum. Ya peşimi bırakırsın ya da bu işin sonu senin için iki ucu boklu değnek.
Bırakmıyorum amına koyayım.
İyi o zaman al bunu, eve gidince hanımla izle. Brazzers çok zevkli. Selamünaleyküm. Benim adım Walter White. Herkes beni Mahmut Tuncer olarak biliyor. Siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen ben ölmüş olacağım. O yüzden öncelikle şunu söylemek isterim ki topunuzun belasını sikeyim. Skyler buraya montajlı bir koyarsın. Şimdi hacılar her şey Hank'in suçu. Her şeyi o yaptırdı. Bütün bu uyuşturucu imparatorluğunun başında o var. Gus Fring'i bile o öldürdü la. Kimyacıyım diye bana met pişirtti. Neler neler ya. Geri kalan bilgileri cloud hesabıma yükledim. Oradan indirirsiniz. Kolay gelsin. Kapattın mı kamerayı?
Evet kapattım.
Şimdi bak bunu izleyince Hank'le Mary'nin surat bildiğin götüme dönecek ha. <laughs> Nerede la bu Jesse?
Abi vallahi bilmiyorum, kayboldu uşak.
Oğlum adam evime benzin dökmüş. Ya acıdığından ya da çakmak getirmeyi unuttuğundan yakmamış lan.
Walt abi vallahi bilmiyorum. Yer sarıldı, yerin içine girdi sanki.
Sarıldı mı?
Yarıldı mıydı?
Ülkedeki en gerizekalı avukatsın biliyorsun değil mi?
Ayıp oluyor ama.
Bulun onu oğlum. Bulun.
Siz kafayı mı yediniz bitch? Oğlum yapacağın şey çok basit. Sana dinleme aleti takacağız. Gidip Walter'la konuşacaksın, bu kadar. Ya ölürsem? Lan ne ölmesi Jesse? Sen ben de ben ölürsem ölürsün, kurban olayım ya. Ne ben lan tombik? Şimdi bak canım, Walter herkesi sıraya dizmiş. Araya karbon kağıdı koymadan neyse işte anladın sen. O sırada sen de varsın.
Hadi canım oradan.
Demek inanmıyorsun. Bu ne o zaman?
Hasiktir, Jesse'yi öldürdü ya.
Aynen adam manyak. Paraları nereye gömdüğünü söyle, seni koruyalım.
Bilmiyorum ki dostum. Ben sadece varillere yükledim.
Varil mi?
Aynen varil.
Ananı avradını. Bildiğimiz varil.
Bilmediğiniz de olur yani. Adamda para deniz derya dostum.
İyi biz kaçtık o zaman. Oğlum varil dedi ya lan.
Aynen abi duydum, bir moralim bozulmadı değil.
Şerefsiz Walter. O kadar bacana az adam bir varil gibi bize verir.
Nasıl?
Yok bir şey, gidelim hadi.
Anam varillerim. Alo.
Varillerde paralar, Walter biçini yaralar.
Alayını yakacağım hemen burada olmazsa. Hani benim Walter'ım, Walter'ım yo. Varilini yakacağım. Gelmezsen tutuşturacağım yo yo.
Jesse yapma, geliyorum, gözünü seveyim. Dişimden tırnağımdan ayırdım ben o parayı. Ben ölünce ailem o parayla yaşayacak.
O nasıl bir diş tırnak? Sülaledir o. 6 varil var burada amına koyayım. 6 varil bitch.
Jesse geliyorum, tamam tamam. Nerede? Anam oyuna geldim. Alo. Yetişin, Jesse birileriyle geliyor, paralarımı alacak, beni de öldürecek. Tamam geliyoruz, rahat ol. Ya da gelmeyin ya, siktir et. Ne diyorsun amına koyayım, karar ver la keltoş. Alo. Kime diyor?
Sana ne dedim kardeş? Kelepçeyi takacağım dedim. Alo hanım. Walter'ı yakaladım. Mal mal oturuyor arabada aynen. Tamam suyu ısıt, akşam görüşürüz.
O ne lan? Reis'i bırakın birader.
Polisiz oğlum, atın silahları.
Reis'i bırakın kardeş.
Polisiz diyoruz, duymuyor mu lan?
Lan mı? Canın sağ olsun.
Dur la dur, öldürme onu. Adam benim bacanağım. Ne canan? Bacanağım. Narkotik ajanı bacanak mı olur lan? Öldürme kurban olayım. Aa!
Patron paralara bak Allah aşkına, adam yememiş içmemiş, doların kuruna kadar lan.
Alayını toplayın, bir varili de keltoşa bırakın. Skyler hemen arabaya atlayın, gidiyoruz.
Baba ne diyorsun ya?
Gelin gelin içeride anlatırım.
Walt, Hank'e ne oldu?
Öldü amına koyayım.
Sen onu öldürdün.
Bacanağımı niye öldüreyim? Bir insan bacanağını niye öldürür? Amına koyayım Allah aşkına Skyler, sen hiç gazetede televizyonda bacanağını öldürdü diye haber gördün mü tarihte? Derhal defol bu evden. İyi tamam, siz bilirsiniz.
Abi kışlık evi buldum sana. Nasıl?
Oğlum ölsem kimse fark etmez.
E öleceksin zaten.
Güzelmiş, iş görür. Sağ ol kanka.
Alo.
Oğlum alo. Kapatma dur. Oğlum bak. Size bir kutu içerisinde para gönderiyorum, tamam mı? Onu alın.
Hank amcayı öldürdün sen.
Ne Hank'miş amına koyayım. Çocuğum sen geri zekalı mısın? Kutu içerisinde para diyorum, sen bana Hank diyorsun ya. Yeni Hank yaparsınız o parayla mal.
Arama bir daha. Sen babam değilsin.
Ben ne günah işledim de oğlum böyle salak oldu ya Rabbi. Bir içki ver bakayım, çok dertlendim.
Yani şimdi siz diyorsunuz ki kurucu ortağınız Walter White aslında hiçbir boka faydası olmadan şirketten ayrıldı.
Aynen hacı, herif sadece şirketin ismini buldu, bu kadar. Alın terimizle biz bugünlere getirdik. Şu an ben oturduğum yerde para sıçabiliyorsam bunda Walter'ın hiçbir katkısı yok yani.
Hayatım ne kadar zenginiz ya.
Aynen, ne yapsak, şarap mı içsek?
Bence bugün bir değişiklik yapalım.
Aynen, şişeyi götümüze sokalım. Zenginiz sonuçta.
Haklısın.
Şömineyi yaksana, kendimi tam zengin hissedemedim yanmayınca.
Ya şimdi biz bu evi aldık ya. E kocaman ev sonuçta. At da alalım diyorum. Arada salonda bineriz.
Aa!
Ne haber kız? Otursanıza.
Burada ne yapıyorsun ya?
Televizyonda bağ sövüyordunuz. Bot aslında şahsına değil, senin kendi içindeki kulaklarını sikerim senin. Şimdi şu paraları görüyor musunuz hacılar? Bunları benim geri zekalı oğlum 18 yaşına girdiğinde geri iadesiz bir şekilde ona vereceksiniz. Haliyle mal. Beni babalıktan reddettiği için ben veremiyorum. Ama siz para içinde yüzen, lüzumsuz insanlar olduğunuz için kimse endişelenmez. Haliyle toplumumuzda çok parası olan tipis kilesiceler sevgiyle karşılanıyor. Ne olacak şimdi? Elimi sıkacaksınız. Hanım tokalaş çok pis bakıyor. Size güvenebilirim değil mi lan? Aynen. Her türlü güven. Siktir lan. Ben bu yaşıma geldim. Babama bile güvenmedim sevgili kodamanlar. Şimdi sizinle bir anlaşma yapacağız. Eğer bu paralar zamanı gelince teslim edilmezse şu dışarıda duran lazerli iki arkadaş bir gün siz Miami'de özel plajınızda mojitonuzu yudumlayıp buzlu badem şakaları yaparken bam diye beyninizi patlatacak. İnşallah anlamışsınızdır.
Reis ne haber ya? Mortingenstraße olmuşsun, tipe bak. Hadi bas, patron seni bekliyor.
Seni öldüreceğiz biliyorsun değil mi? Bak çok puştsun ha. Aynen, para bozdu beni. Al bak sana yo biçi getirdim, hasret giderin.
Ana ne kadar da zekice.
Mına kodumun oğlu, öl artık lan, öl öl. Psikopat şerefsiz.
Dizi bitiyor. Son kez bana bir şey söylemek ister misin?
İsterim. Metine sokayım bitch.